Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabın çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nokta analitiği testlerindeydik. Kitabımızda sayfa numarası yüz elli altı ve yüz elli yediyi çözeceğiz. Testimizin adı da ÖSYM Tadında Sorular dört testi. Haydi bakalım gelsin çözümler. Birinci soruda dik koordinat düzleminde iki özdeş çeyrek çember yarıçapları hizalı olacak biçimde. Yani şunlar hizalı olacak şekilde konulmuş. Şekildeki gibi yerleştirildiğinde çemberlerden biri sekiz altı noktasından geçmektedir. Çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. Tamam, hadi bakalım sekiz altıyı kullanalım ilk önce. Hocam sekiz altı şu şekilde kullanılır. Analitik düzlemde bir nokta verilmişse ya da isteniliyorsa hemen eksenlere olan uzaklıkları bizim için önemli. E ben bu yarıçapa R diyeyim. O zaman burası ne oldu? sekiz eksi R oldu. Sonra ne yapacağız? En etkili silahım yarıçap. A noktasını kullanacak şekilde bir yarıçap çizeyim. Hop şöyle bir yarıçap çizecek olursam. Bu da yarıçapı R. E amacım dik üçgen oluşturmak. Al sana dik üçgen şöyle. Bak burası sekiz eksi R iken burası da sekiz eksi R olur. Hocam burası altı iken burası da altı olur. Şurayı bulmak kaldı şimdi buraya. Hocam şurada bu yarıçap bu yarıçap. Burası iki R değil mi? iki R. O zaman buraya iki R eksi altı kaldı. Çünkü altısı burada. Aha da burada Pisagor. R kare eşittir iki R eksi altının karesi artı sekiz eksi R'nin karesi deyip işlem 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 yapacağız. Ama dur kardeşim. Bir altı sekiz on burada var. Ya burada büyük ihtimal özel üçgen vardır. Ne özel üçgeni vardır? altı sekiz ondan küçük olan bir üçgen vardır. Çünkü altı sekiz on bak burada daha büyük. Ya büyük ihtimal üç dört beş üçgenidir hocam diye hissedelim bakalım. Gerçekten tutuyor mu? beş koyarsam R yerine on eksi altıdan burası dört çıkar. sekiz eksi beşten de burası da kaç çıkar? üç çıkar. Gerçekten üç dört beş sağlaması tuttu. Yani R'yi de buradan zaten böyle beş buluruz. Cevap böylelikle A seçeneği oldu birinci soruda. İkinci soruya geldik. Dik koordinat düzleminde merkezleri A ve B, merkezi A ve B olan iki farklı çember orijinden geçmektedir. Hemen analitik düzlemi çizeyim. Şöyle çiziyorum. Şöyle çiziyorum. A B'den daha büyük olsun. Tamam. A burası olsun. Şöyle A'ya sıfır noktası. B de şurada bir yerde olsun. Farklı çemberlermiş. Ben şimdi A'dan geçen ve orijinden geçen bir çemberi çizeceğim kardeşim. Şöyle bir çemberi çizeyim. Hop şöyle büyük bir çember oldu. Bir de B merkezli orijinden geçen çemberi de çizeyim şöyle. Hop şöyle olsun. Ya hocam A mı büyük B mi büyük? Ben ilk baştan böyle çizeyim. Olmazsa soru çıkmazsa tam tersini uygularım. A'yı küçük B'yi büyük alırım. Ona göre bir bakarız. Şimdi burada bu çemberler orijin ve C noktasında kesişiyor. Orijin ve C noktası. C noktası tam olarak burası değil mi? Evet. Yani burası dörde sekiz olarak verilmiş. Kestiklerine göre A artı B nedir diye soruluyor. Bak şimdi şunu şöyle yapabilirsin. Yarıçap ne? A değil mi? A. Normalde dik üçgenden de yapabilirsin de. Analitikten de yapabilirsin. Yarıçap A ya. Bak şuradaki uzunluk A ya. Hocam buradaki uzunluk A. Yani A'ya sıfırın buraya olan uzaklığı A deyip buradan bir denklem. Buradan A'yı bulursun. Aynı şekilde burası da sıfıra B noktası değil mi? sıfıra B. Bak yarıçap B. E hocam bu da yarıçap B. sıfıra B ile dörde sekiz arasındaki uzaklık B deyip buradan da yine sonuca ulaşabilirsin dostum. Ama ben burada iki nokta arasındaki uzaklıktan yapmayacağım. dörde sekiz dik üçgenden yapmaya çalışacağım. dörde sekiz verilmişse hemen şu dörde sekizi ben kullanayım. Hocam şöyle çizecek olursam burası dört, burası sekiz. Sonra A'ya burası. Hop buraya A eksi dört kaldı. Bak yarıçap uzunluğu A olduğundan dolayı. En etkili silahım yarıçap. Al sana yarıçap. Bak ne güzel. Burası da A değil midir yarıçap uzunluğu? Evet. Pisagor bağıntısı. Hocam sekiz varsa ya altı sekiz ondur ya da sekiz, on beş, on yedidir. A yerine on koyarsam altı, sekiz, on sağlaması tutuyor. A'yı on bulduk. B'ye gelelim şimdi. B de burada yarıçap B değil mi? Evet. Amacım dik üçgen oluşturmak. Al sana dik üçgen. Nasıl? Şuradan şöyle bir dik çizersem dikdörtgen. B ise burası B olur. Şuraya kadar kısmı. Bunun tamamı sekizdi. sekiz eksi B kaldı. En etkili silahım yarıçap. Al sana yarıçap. Yarıçapın da B olduğunu biliyorduk zaten. Pisagor. Burası dörtgen. Burası da dört. E burada da hocam dört varsa büyük ihtimal üç, dört, beş üçgenidir. B yerine de beş koyarsam ben eğer. Bak beş koyduğumda sekiz eksi B de üç yapıyor mu? Yapıyor. B'yi de beş buldum. Evet, A'yı on buldum. B'yi de beş buldum. Topladığım zaman da on beş çıktı. Ama dediğim gibi ilk etapta iki nokta arasındaki uzaklık yarıçaplara eşitleyerekten de o şekilde de bulabilirdiniz. Burada da yine analitik düzlemi kullandım. dörde sekiz noktasını kullandım. Sadece dik üçgenden çıkarttım. Evet, ikinci soru A seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. Geldik üçüncü soruya. Bir katlama var ve yarıçapı ne verilmiş? Yarıçap on verilmiş hocam. E burada da yarıçap ne olacak? on. Sen bunu böyle katladığın zaman üstte binen kenarlar eşit. Şunlar birbirine eşit. Üstte binen yaylar da eşit. ikiye dört noktasını kullanmak zorundayım ben. ikiye dört noktası nasıl kullanılır? Hop şöyle çizecek olursam dik. Hocam burası iki ve şuradaki uzunluk da dört mü olacak? Evet. Şimdi buraya kadar kısmı K verilmişti. Hocam buraya kadar kısmı K ise bak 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 olaya bak. Şuraya kadar kısmı K ise buraya ne kaldı? K eksi iki mi kaldı? Evet. Hocam bunun tamamı ondu. Burası da K ise buraya da on eksi K mı kaldı? E o zaman burası da on eksi K olacak. Aa, Pisagor. Ama büyük ihtimalle dört var. üç dört beş üçgendir. Hadi bakalım sall sallayalım değil, hissedelim. üç dört beş üçgenimi K yerine ben burada beş yazarsam burası beş olur. beş yazarsam burası da beş eksi ikiden üç olur mu? Olur. Sağlaması da tuttu. K'yı buradan ne bulduk? beş bulduk. K koordinatı nedir diye soruluyor bize. beş çıktı. Üçüncü soru B seçeneği oldu dostlar. Geldik dördüncü soruya. Dik koordinat düzleminde üç köşesinin koordinatları sıfır sıfır ikiye dört ve A'ya sıfır olan bir dikdörtgen veriliyor. Hemen analitik düzlemi çizeyim ben. Bir tanesi neymiş? sıfıra sıfırmış. Bir tanesi neymiş? A'ya sıfırmış. Şuraya A diyeyim. Öbürü de neymiş? ikiye dörtmüş. Hocam ikiye dört burada olursa eğer şu şekilde bir dikdörtgen olur. Dikdörtgenimiz böyle olur. O zaman ikiye dört böyleyse şuradaki uzunluk iki, buradaki uzunluk dört olur. Ee, bu dikdörtgenin alanı ne olur o zaman? dört kere iki sekiz olur. Ama biz böyle aldık noktaları. Bak ne yaptık? Bir nokta burada. A da buradaysa ikiye dört sonraki köşe olursa dedik. Bu şekilde oldu. Ve diğer kenarı da y ekseni üzerinde oldu bu arada. Başka bir durum söz konusu oluyor mu? Bir de ona bakalım. Ki oluyor büyük ihtimalle. Hocam bir nokta buradaysa, diğer nokta da şuradaysa, A noktası da buradaysa, ikiye dört de şurada olabilir mesela. ikiye dört ardışık değil. Yani şöyle şöyle ardışık geldi ama bir de böyle ardışık olmayabilir. Yani bir de şöyle şey olabilir aslında. Bir nokta da buradaysa dikdörtgen olması için hop şöyle hop şöyle hop şöyle hop şöyle dik dik dik, dik he, konuşamadım. Dikdörtgen olabilir. Hocam böyle dikdörtgen olduğu zaman ne olacak? Bak bunlar doksanar dereceye, doksanları da koyalım, ikiye dördü kullanalım. Hocam ikiye dört. Şöyle geldin. iki burası, dört burası. iki dört iki kök beş mi yaptı burası? Evet.
Sonra burada Öklit bağıntısı var. dördün karesi eşittir n diyeyim buraya. N çarpı ikiden dolayı n'i de buradan sekiz buluruz. N sekiz çıktı. dört sekiz dört kök beş olur burası. O zaman bu dikdörtgenin alanında ne olur? Bir kenar iki kök beş, diğer kenarda dört kök beş. iki kök beş ile dört kök beşin çarpımı. Yani buradan da sekiz çarpı beşten kırk olarak buluruz. Bir alan kırk, diğer alanda sekiz. Toplamı soruluyor bize. kırk artı sekizden cevap ne olacaktır o zaman? kırk sekiz olacaktır. Evet, güzel, iki tane varmış burada. İki durumu da düşündük. Dördüncü soru E seçeneği oldu. Geldik beşinci soruya. Ah ah ah. Kalem döndürdüğüm zaman yine aynı kalem. Aynı kalem. Eş yapılar düşüneceksiniz. Eş yapılarda kenarların eşitliği, açıların eşitliği önemli. Şimdi buradaki üçgeni B köşesi etrafında döndürmüşüm. O üssü şuraya gelmiş. Yani buraya geldiyse eğer yirmi dörde on ikiyi de ben kullanmak zorundayım. Hocam bu yirmi dört yapacak. Şurası. Burası da kaç yapacak? on iki yapacak. Ama döndürdün ya. Sen bu kenar buraya mı geldi? Evet, bunlar eşit. Sonra bu kenar buraya mı geldi? Evet, bunlar da eşit. Bak döndürdüğün zaman şunlar da eşit. Aa, o zaman buradaki eşitliği koyayım. Ben buraya A dersem burası yirmi dört eksi A olur. E o zaman burası da yirmi dört eksi A oldu. Bak Pisagor. yirmi dört eksi A'nın karesi eşittir A'nın karesi artı on ikinin karesi deyip işlem işlem işlemle A'yı buluruz. Ama dur hisset. A burada on iki varsa ya beş on iki on üçtür. beş koyarsam beş on iki on üç sağlanmadı. beş on iki on dokuz oldu. Ya da on iki varsa dokuz on iki on beş de olabilir. A yerine ben dokuz koyarsam e, yirmi dört eksi dokuzda on beş oldu mu? Oldu. Yani A'yı buradan dokuz bulduk. Güzel. A dediğime bakma. Şuraya n diyeyim ben de. Şuradaki A ile karışmasın. N diyeyim. N'i buradan ne bulduk o zaman böyle yaptığımız zaman? N'i buradan dokuz olarak bulduk. E sonra ne yapacağız? Çünkü A'yı burada kullanmışız ya oradan. Ondan dolayı. Şimdi ne yapacağız? Hocam bu bir dik üçgendi. O burada da Öklit bağıntısı var. H kare eşittir P çarpı K. Buraya da M diyeyim. on ikinin karesi eşittir dokuz çarpı M'den. yüz kırk dört bölü dokuzdan M'i de on altı buluruz. M de on altı ise eğer. Şimdi uzunluklara bak bakayım. yirmi dört burada, on altı burada. Toplamda kaç yapıyor o zaman burası? kırk yapıyor ve bizden de o isteniliyor zaten. A isteniliyor. A'yı da böylelikle kırk olarak bulmuş bulunuyoruz. Yani beşinci soru E seçeneği oldu dostlar. Geldik altıncı soruya. Şimdi altıncı soruda da alanlar verilmiş. Paralel kenar verilmiş. Bir de C ve A noktaları verilmiş. A bölü C nedir diye soruluyor bize. E şimdi biz ne yapabiliriz? Diğer köşegeni de çizecek olursak bir köşegen ne yapıyor? Alanı iki eşit parçaya ayırıyor. Tüm alan dört S ya. iki S iki S olacak. Yani burası ne oldu? S oldu. E şimdi buradaki alanlar birbirine eşitse tepe noktaları aynı olduğundan bunlar da birbirine eşit değil midir? Evet. Şunlar birbirine eşittir. Tam buradaki nokta ne oldu? Orta nokta oldu. He, iki farklı şekilde yapabilirim. Bak arkadaşım. Burası C. Apsisi C ise şuradaki uzunluk C mi yapar? Evet. Şuradakini de çizecek olursam kelebekteki oran bire bir olduğundan burası C ise burası da C oldu mu? Oldu. Uzunluk olarak C oldu yalnız burası. Ee, yani B noktasını bu şekilde C olarak bulabiliriz. Bu arada bu uzunluk Bak burası C noktasıysa şurası C negatif bir sayı eksi C noktası yapıyor. Dikkat et. Uzunluk olarak eksi C, uzunluk olarak eksi C, uzunluk olarak eksi C ise B noktasını eksi C olarak buluruz. Buna da dikkat et. Başka türlü nasıl yapabiliriz arkadaşım onu? Bu orta noktadan da yapabilirim. Bak şimdi. Burası sıfıra Y gibi bir nokta değil mi? Evet. Şimdi orta nokta koordinatından buradaki noktayı bulabilirim ben. Hocam buradaki nokta C'den sıfıra C azalmış. Buradan da C azalır. Eksi C'yi bu şekilde de bulabiliriz. Burası bizim için önemli mi? Bence değil. Çünkü A ile C arasındaki ilişki isteniyor benden. Şimdi şuraya bakacak olursak burası da sıfıra sıfır mı? Evet. Şurada karşılıklı x'ler toplamları birbirine eşit olmuyor muydu paralel kenarda? Aynen öyle. O zaman A artı C neye eşit olacak? Hocam eksi C artı sıfır eşit olacak. Eksi C artı sıfır eşit olacak. O zaman buradan A'yı ne buluruz? Eksi iki C olarak buluruz. Benden de A bölü C isteniliyor. A'yı eksi iki C olarak buldum. E, bölü C gitti gitti. Cevap da ne yaptı o zaman? Eksi iki yaptı dostlar. Yani cevap altıncı soruda C seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. Şurayı eksi C bulmayı iki farklı şekilde gösterdim. İlk yolu bir daha göstereyim. Şöyle gelince burası C noktası ya. Bu negatif bir değer. Uzunluk olarak eksi C'dir. O zaman geldin. Burası uzunluk olarak eksi C. Bunu da çizince bak kelebekteki oran birebir olduğundan dolayı eksi C ise burası da eksi C dedik. Yani apsisi eksi C olur. O şekilde de söyleyebilirdik dostlar. Tamam. Güzel bir soru. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda da şöyle her dalı aynı oranda bölen noktalardan budama yapılması gerektiğini yazan fidancılık kitabındaki bir fotoğraf şekildeki gibi dik koordinat düzlemine taşınmıştır. Evet, dalı kestiğim zaman aynı oranda keseceğim. Buradaki oran neyse buradaki oran da o olacak. Şimdi fidanın ana gövdesi şu y ekseni olarak, bu da x ekseni olarak verilmiş. Buradaki noktalar da verilmiş. Bizden E ucu ne olabilir diye soruluyor. İlk önce buradaki oranı bulmaya çalışayım ben. Hocam A noktası belli. sıfıra K gibi bir şey değil mi? Şimdi apsise bak bakalım burada. Hocam buradan buraya bak. Buradan buraya giderken dokuzdan altıya kaç azalmış? üç azalmış. Evet, burada üç azalmış. Bak dikkat et. Hocam şurada üç azalmış. Burada kaç azalıyor? altıdan sıfıra altı azalıyor. Bir üç azalma bir de altı azalma varsa oran K'ya iki K değil midir? Evet. Ama K'yı burada yazdım ya. N'e iki N şeklinde olmak zorunda mı? Aynen öyle. O zaman buradaki oran da iki N iki M M şeklinde olmak zorunda. Ama hocam iki M M'in neresi olduğunu biliyor muyuz? Aynı oranda kes diyor ya. Ya iki M M bu şekilde olacak ya da tam tersi. M iki M şeklinde olacak. Ben ilk etapta şunu düşüneyim. Ama benim burada neyi bulmam lazım? K'yı da bulmam lazım öncelikli olarak. on beşten on üçe N'de ne kadar azalmış? iki azalmış. Bak N'de iki azalmışsa eğer ordinatta iki N'de de dört mi azalır? Evet. O zaman on üçten dört azalttığın zaman burası kaç çıkar? dokuz çıkar. Evet, burayı sıfıra dokuz noktası olarak bulduk. Şimdi gelelim öbür tarafa. sıfırdan eksi dörde. Hocam iki K'da kaç azalmış? dört azalmış. O zaman iki M'de dört azalmışsa M'de de iki azalacaktır o zaman. Eksi dörtten iki azalttığın zaman burası eksi altı noktası yapar. Şimdi geldik dokuza. dokuzdan on yediye. Hocam iki M'de dokuzdan on yediye sekiz artmış. O zaman iki M'de sekiz artmışsa M'de de kaç artar arkadaşım? M'de de dört artış olacaktır. O zaman on yediyi dört arttırdığın zaman burası yirmi bir yapıyor. O zaman bizden E E dal ucunun koordinatları toplamı kaç olabilir diye soruluyor. Eksi altı ile yirmi biri toplayacak olursak on beş olabilir. Şıklarda var mı? Var. Eğer şıklarda olmasaydı bir de neyi deneyecektim? Hocam burası iki M, burası da M olur deyip ona göre de işlem yapabilirdim arkadaşlar. Allah'tan ilk düşündüğümüz çıktı. İki cevap olduğu için olabilir oldu. Yani cevabımız böylelikle Ceyhan olmuş oldu. Yani yedinci soru C seçeneği oldu dostlar. Evet, böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte, yani ÖSYM tadında sorular beş testinde görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.